Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün kanalımızın ismini değiştirdim. Yunus Emre Öztürk'tüm. Artık Y, E, G nokta E nokta Ö koydum. Ve profil resmimi de değiştirdim. Gördüğünüz gibi profil resmimi değiştirdim. Görebiliyor musunuz? Arkadaşlar, bilmiyorum. Bakın, profil resmimi değiştirdim arkadaşlar. Arkadaşlar, profil resmi gördüğünüz gibi bu. Değiştirdim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Artık Y.E.Ö YouTube kanalımın ismi. 3 aboneye ulaştık. 98 görüntülememiz var. 3 aboneye ulaştık derken yani daha 3 aboneyiz. Daha hiç ilerlememişiz. Videolarım izleniyor mu, beğenilmiyor. 4 beğeniye falan ulaştım. Arkadaşlar, bugünkü videom ismimi değiştirdiğimi söyleyecektim. Arkadaşlar, İnşallah size videomu beğenmişsinizdir. Bu arada benim 98 görüntülemem yok, 106 görüntülemem. Şey yazdım arkadaşlar, geri bildirimi inşallah duyar, görer. Ama YouTube profil resmim güzel gerçekten. Logo oluşturmayı bakın 4 kişi izlemiş. Daha 3 saatte 4 kişi. Bir gün önce bakın 3 kişi izlemiş. 2 gün önce 4 kişi izlemiş. Yani logo oluşturmayı çok iyi izliyorsunuz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, ama çok güzel profil resmi. Buraya bunu izleyin arkadaşlar. Siz de güzel logolar koyabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videolar çekeceğim arkadaşlar. İnşallah kanalıma abone olmuşsunuzdur. Hepinizi seviyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bye.